Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Java Edition'ın en eski, yani Minecraft'ın en eski sürümüne bakacağız. Ben buradan onu indirdim. Nerede o? Hangisi acaba? Şu sanırım. Bakayım. Dur, olmadı, şuradan bakalım hemen. Yüklemeler diyelim. Evet, bu. Bu. Hemen buna tıklayalım. Eskiden de Minecraft'ın simgesi fırın mıymış lan? Evet, bakın. Tam ekran bile yapılmıyor. Oha. Çok değişik. Çok değişik lan. Vurma tuşuna basınca yere blok koyuyor. Ne bloğu kırabiliyoruz mu bunu? Hayır, üstüne koyuyor. Allah Allah. Etrafta neler var? Çok değişik lan. Blok falan kıramıyoruz niye? Ha, kırabiliyorum. Ama tam tersi, sağ tıkla kırıyorum galiba. Taşlara bak. Her şey tek tıkla kırılıyor. Ölebiliyoruz mu bu oyunda? Ölüyoruzdur herhalde. Nasıl çıkacağım ki şimdi ben? Ne oldu lan? Oyun bir de çok kasıyor şey olduğu için. Eski olduğu için herhalde. Böyle de kırıyor blok. Ha bak, aşağı düştüm şimdi. Aşağı düşünce hiçbir şey olmuyor mu gerçekten? <laughs> Çok saçma. Aşağı düşünce hiçbir şey olmuyor. Aa. Vay be. Değişik bir şey ha. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Uçuyor mu lan bu? Öyle bir zıplıyorum ki. <coughs> Çok gıcık. Çıksana ya. Allah Allah. Neyse, bir diğer eski sürüme geçelim hemen. Bir diğer eski sürüm. Bir dakika. Hemen alta gelelim. Minecraft Launcher. Bir sonraki eski sürüme gidelim. Bakalım neler değişmiş, değişmiş mi? Onlara bakalım. Yüklensin bir. Heh. Buradan yeni yükleme diyoruz. Evet. Bunu indirelim aşağıya. Old Alpha bu değil, şu. Bakalım bu nasılmış. Oluştur dedim. Nerede o? Şu 28 olan herhalde, değil mi? Galiba. Tamam. Oyna diyelim. İndiriliyor. Evet. Gene geldik.
Masmavi ekran. Niye mavi ekran? Niye? Şu anda gökyüzüne mi bakıyoruz acaba? Ha evet, kafamı... <laughs> Etrafta dolaşan eski Steve'ler. Oğlum çok eski lan bunlar. Oha. Bunlar çok eski. <laughs> Tipe bak. Git lan. Vuramıyoruz bile. <laughs> Q'ya basınca mı vuruyor lan? Oha. <laughs> Kendime bakabiliyor muyum F5'te? Hayır, bakamıyorum. Ana oğlum her yerde lan yalnız bunlar. Korkunçlar ha. Niye buralar böyle? Ana. Dur bakayım. Ekran görüntüsü alabiliyoruz mu? Hayır. Onu da alamıyoruz. Keşke alabilseydik. Anam. Tam tersi yalnız sağ tıkla kırıyoruz. Sol tıkla blok mu koyuyoruz? Çok saçma. Hem onunla kırıyor hem çok değişik bir şey. Bir de iki tane blok var herhalde. Bir çimen var, bir de taş var. Bu çimen mi bedrock mı anlamadım ki. <laughs> Hadi gel beraber koşalım. Böyle böyle mi geziyorsunuz siz? Ya bunları vurabilsek bari. Vuramıyoruz da. Bu arada en eski 10 sürümünü inceleyeceğim. Bunlar alfalardan biri önce. Notch'un yaptığı ilk Minecraft'lardan biri. Daha ilk oynadığımızda hiçbir şey yoktu. Bunlar bile yoktu. En azından birkaç tane canlı var. Tamam. Alt F4 diyelim, çıkalım hemen. Şimdi tekrardan Minecraft Launcher'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Bir diğer eski sürümü hemen indirelim. Videoyu durdurup indirmiyorum. Sizlerle beraber bakayım diye. Bir böyle değişik geldi ha. Yüklemeler diyelim. Bunları acaba silsek mi sene sonra silerim. Yeni yükleme diyelim. Aşağıya inelim. Bir buydu. İki buydu. Üç. Bu. Evet. Oluştur. Nerede? Burada. Oyna diyelim. Tamam, anladım anladım. Oyna diyelim bakalım. İndiriliyor hemen, zaten indirildi gitti. Şu sağda bir taş blok gördüm. O acaba bize... Bu arada eskiden oyun tam ekran olmuyor muydu ya? Çok saçma. Başka bir siteden oynatıyordu. Game diye bir yerden. Ha ya da acaba Minecraft'ın eski şeyi olabilir. Her yer taş.
Bu sefer de her yer taş. Neden her yer taş lan? Ama en azından artık birazcık daha gelişmiş. Vurabiliyoruz mu ya? Artık ben bunlara vurmak istiyorum. Gelin gelin. Benim tipini teşkilatını ben. Ya ben bunlara niye vuramıyorum? Elim yok ki daha. O da var. <laughs> Yok, vuramıyoruz. Kesinlikle vuramıyorum. Bloğum sınırsız ya. Baksana. Bunu yapmak da zor ha eski sürümlerde, baksana. Oğlum sınırsız bloğum var lan, çok iyi. Ölme var mı o kadar merak ettim ki. Belki bunlar da gelmiştir. Dur şöyle tepem blok koyarak çıkayım biraz. Doğru ama can yok ki. Can barı gözükmüyor yani. Birazcık da tepeye çıkayım, ölmek garanti olsun. Heh. Hiçbir şey olmadı. Hasar bile almadım. Bu ne? Taş yine. Oğlum çok değişik lan. Aa. Bir yerde her yer şey. Kıra kıra gideyim. Bir tarafta her yer toprak, bir tarafta her yer taş. Enteresan. Steve'ler azalmış. Böyle değişik değişik koşan Steve'ler azalmış. Oyunu durdurabiliyoruz mu? Hayır, tabii ki direkt çıkıyor. Evet, tekrardan Minecraft Launcher'ımıza girdik. Bir diğer oyuna bakalım hemen. Bu arada kayıtta mıyız? Ona da bakayım. Evet. Şu anda bakayım kaydediyor. Tamam, çok iyi. Evet. Şimdi yüklemelere geri geldik. Acaba bunları silebiliyoruz mu ya? Onu bir merak ettim bakayım. Evet, silebiliyoruz. Sil bunları. Karışmasın diğerleriyle. Şu 1.12.2'yi silmeyelim, ben oynarım onu. Sil. Zaten Minecraft T-Launcher'da var. Ama ben onu pek aslında şeyde yapıyor değilim. Bir tık sıkıntılı o. Silelim şunları, bu kalsın. Şimdi diğer sürüme geçelim. Dördüncü sürüme. Minecraft'ın dördüncü sürümüne gelelim. Evet. 1, 2, 3, 4. Hayır hayır. 1, 1, 2, 3, 4. Bu. 1652. Ya 1652 yazmıyor da hani 1600 burada, 52 burada. Ondan. Evet, girelim buna da. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Aa, tam ekran oldu artık.
Aynı. Bir fark yok. Ya tuşlar niye farklı, ben onu çözemedim. Bu aynı gibi ya. Pek bir farkı yok gibi. Ama eski sürümler niye kasıyor? Baksana. Artık ben bunları ne zaman vurabileceğim? Artık bu arada tam ekrana gelmiş. İyi olmuş. Vay be. Eski Minecraft'ta. Bu aynı gibi, o yüzden acaba yok. Yer altında farklı şeyler olabilir. Bakalım. Evet, hiçbir başka blok yok. Bu aynı ya. Çıkıyorum bundan o yüzden. Allah. Kayıt ekranına geldik. Evet. Bu arada yakında gelecek olan videomuz Zula. Onu söyleyeyim şimdiden. Bilgisayara geçince videoların kalitesi umarım artar. Geçtim zaten de görüyorsunuz zaten. Evet, Java Edition yüklemeler diyelim. Silelim bunu da, işimiz bitti. Bu arada arkadaşlar bunu sizin de indirmeniz için orijinal böyle Minecraft'ınız olması gerekiyor. Minecraft Launcher. Bunu ayarlara giriyorsunuz. En eski sürümlerin çalışabilmesi için şunu eski sürümleri başlatıcıda gösteri tik yapmanız lazım. Açmanız lazım. Eğer açmazsanız en eski böyle sürümler gelmez. Alfalar falan gelmez. En eskiyi 1.0 yapar. Bakın mesela. Kapattım, iptal ettim mesela. Geldim buraya. Yüklemeler dedim. Tamam. Yeni yükleme. Bakın mesela. Bak. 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 Böyle oluyor. Böyle olmaması için. Şimdi bunu şey yapalım hemen. Çık bundan. Ayarlardan yine şunu tik yapalım. Java Edition. Yüklemeler. Yeni yükleme. Beşinciye geldik. 5 tane daha kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Bu. 161, 348 bu da. Evet. Bakalım 161, 348. Oyna diyelim. Umarım iyidir. Güzeldir. Bakalım. Artık daha böyle bak bu tam ekran değil mesela. Gene mi aynı ya? Lan bu benim eski sürümlerde aynı. Niye aynı? Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar bunlarda. Allah Allah. Gene bir Alt F4 atalım bakalım. Bundan da çıkalım. Bu da bir değişik.
Hepsi aynı neyse. Yüklemeler. Yeni yükleme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yok 6'dayız ama. 6'dayız. Normalde 7'ye geçmemiz lazım. Artık 0.0'lar başlamış. Normalde birazcık ileriden alırdım ama ben bu 0.0'lar sanırım artık oyunun geliştirilmeye başlandığı dönem diyebiliyorum. Olmaya da bilir ama. Bu arada isterseniz bunun devamını yaparım. Mesela şimdi ilk onu inceleyeceğiz ya. Bir diğer bölüm bir 10 daha inceleriz. Bir 10 daha inceleriz. İyi olur. Tamam. Oyna diyelim bunu da. Ha, tam ekran yapabiliyoruz. Chunklar gelmiş. Güzel. Ne oluyor? Bu ne? Niye böyle bu? Ha, niye böyle? Bu ne? Chunklar açık değil mi? F3. Ha. Alt tab. Dur bakayım. Komple gitti. Hı. Bu bir tık problemli gibi <laughs> geldi bana. Eğilip kalkamıyorum. Baksana. Ha, eğilip kalkabildim şimdi. Ha, artık düzelmiş şeyler. Doğru şeyle blok kırıyorum. Doğru şeyle blok koyuyorum. Değil mi? Aynen öyle. Ama biraz farklı geldi bana. Bakayım vurabiliyor mu buna? Ya ben bunlara niye vuramıyorum ya? Aa, başlayacağım he. Vuramıyorum. Tamam, sakin olayım. <laughs> İğrençmiş bu. Bunu o zaman oynayan varsa. Nasıl oyun çöktü birader ya. Çöker tabi, bozuk oyun çünkü. Sil bunu. Aa, bunu silme. Yeni yükleme diyelim. Şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acaba direkt ona mı? Yok ya. 5, 6, 7. Buna. Hadi buna da girelim bakalım. Oyna diyelim. Oyna. Bakalım bu nasıl bir şey.
Abi bu niye böyle ya? Oyundan çıktım yanlışlıkla galiba. Çöktü. Oyun çöktü. Eski sürümler çok çöküyor ya. Hayır. Çöktü yine. Çökme, kendine gel. Eski sürümler bayağı çöküyor. Özellikle de bunlar hatalı bayağı bunlar. Biraz fazla hatalı hem de. Çok çok hatalı. Hatalı da hatalı yani. Sinir bozucu. Sinir bozucu. Şuna gelelim. Sil bunu. Yeni yükleme. En son sürüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Bunu oynayacağız. Bakalım. Umarım güzel bir şey bekliyorum bundan. Artık doğru düzgün bir şey. Şunu anladım diyelim bakalım. Evet. Bir açılma ekranı gelmiş. Şunu tam ekran yap bakalım. Abi tam ekran yapınca niye böyle oluyor ki? Çok saçma. Hala kollarımız yok. Envanterimiz yok. Ve deniz eklenmiş sanırım. Sonunda bir değişiklik gördük. Derken şöyle blokların çıkması çok sinirim bozdu bu arada. Deniz acaba sonradan mı eklenecek, o yüzden mi burada? Çünkü denize atlayamıyorum. Şöyle insan. Bedrock lan bura. En azından şunu öğrendik. Bedrock bloğu gelmiş oyuna. Denizin altı eskiden bedrock mıymış lan? <laughs> Değişik alt F4 diyelim buna da. Çöktüm değil mi? Yine mi çöktük ya? Çöktük beyler. Düzelir misin lütfen, düzelir misin? Bir alt F4 attık lütfen. Düzel artık, düzel artık. Bu ne lan? Artık düzelir misin? Lütfen. Oğlum lütfen düzel lan artık harbiden. Bu ne? Daha deminki ekrana bir daha gelemiyor mu? Ha. Ha, kendine geldik. Kendimize geldik.
Belli oldu mu?
Kapat şunu ya.
Ege, karne saatin belli oldu mu?
10. Tamam. Yüklemeler diyelim. Yeni yükleme. Şuraya. Dokuzuncu olarak bunu oynayacağız. Artık lütfen düzel. Oyun bir düzelsin artık. Niye bu kadar iğrenç yaptınız ki siz bu oyunu? Hangisiydi lan? Buydu herhalde. Yani umarım budur. Bu muydu? Galiba. Ah! İşte beklediğim... Ya wow! Neyse, sorun değil. Bu düzeltilirse evet iyi olur. Evet, envanterimde farklı bloklar var. Envanter açabiliyor muyum? Açamıyorum. Olduğu kadar. Evet. Oyun kendine gelmeye başlamış yavaş yavaş. Acaba gece olduğunda yaratıklar geliyor mu? Bir yerlere vurabiliyor muyum? Evet, vurabiliyorum. Cam bloklarım var. Hoppa. Maden, acaba maden bir şeyler var mı? Mesela taştan sonra bir şey geliyor mu? Hayır, gene bir tek taş var sanırım. Olsun. Oyunda bu kadar blok varmış. Hepsini de envanterimize düzmüşler maşallah. Ağaçlardan bir şey yapabiliyor muyuz? Sanmıyorum daha ama. Kendimize bakamıyoruz. Aa, F5 ile yağmur yağdırıyoruz. Nasıl ya? F3? F5? F5 ile yağmur yağdırabiliyoruz. Değişik bir özellik. F1, F2, F3, F4, F5, F6. Bir tek F5 ile yağmur yağdırıp durdurabiliyoruz. Bakın. F5'e basıyorum şu an. Böyle. Yani en azından diğerlerinden iyi. ESC'ye basınca evet artık oyun duruyor. ESC'ye basınca oyun duruyor artık. Evet. Şuna da bakayım da. Tamam. Görüyoruz şu anda ekranı. Options ayarlarda. Back to game diyelim. Suya girebiliyor muyuz? Ona bakacağım bir.
Girdim ama ötesine gidemiyorum. Ötesi yok çünkü. Büyük ihtimalle o yüzden gidemedim. Evet. Artık ESC'ye çıkabiliyoruz. Güzel. Bu. Ha. Artık çıkalım. Bundan.
Acıktınız mı canlarım?
Arkadaşlar anneannem videoyu bastı galiba. Özür dilerim, kusura bakmayın. Evet, sonuncu şeyimize geleceğiz. Sonuncu sürümümüze. Windows sorunu Microsoft raporlarken bekleyin. Ya of, şurayı sürekli önüme şuraya getirme, tamam. Evet, en azından diğerlerinden iyi gibi. Yani bu en azından diğerlerinden iyiydi. Diğerleri bozuk yamuk yuluk. Şimdi yeni yükleme diyelim. Tekrar yeni sürüme gelelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu sanırım. Ya yani şu. Evet. Buna gireceğiz. 10. olarak. Oyna diyelim. Riskleri anladım. Tamam. Oyna dedim. Bakalım. Ne oldu lan? Aa! Vay, artık ekran geldi. Bir tane dünya var da ona girmeyeceğim. Bir tane açalım. Evet, normal F5'te artık kendime bakabiliyorum, evet. Ama suratıma bakamıyorum. Olsun. Suya girebiliyor muyum? Sanırım girebiliyorum. Evet. Envanterim açılıyor mu? Ha, envanter açılmıyor. Artık odun kırma efektleri gelmiş. Bakın. Kırabiliyorum. F'ye basınca ekran gidip geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha, telefon çalıyor, tamam, korktum. Dağlar gelmiş. Aa, aa, kuzu. Kuzu demişim, koyun. İki tane hem de. Hehe, canilik yapacağım şimdi. Ha, <laughs> canilik ya, hayvan katliamı. <laughs> Hayvan öldürmek. <laughs> Canilik. Öl lan.
Yallah. Yine buraya koyduk. Kapat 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 kapat. Kapat demişim, kır. Evet, diğerlerinden iyi gibi ya. Değil mi? Bence bayağı iyi diğerlerinden. Evet. Bak, quit game falan gelmiş. Evet arkadaşlar, artık görüşürüz deme zamanı geldi. Görüşürüz. Eğer bunun bir 10 tane daha atmamı istiyorsanız arkadaşlar, yorumlara yazmanız ve like atmanız yeterli. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.